Tekneyle Meis'e gittiğinizde, ben ilk defa o zaman Meis'e gitmiştim. Böyle sanki bir film platosunda gibi evler sizi karşılıyor. İnsanlar alkışlıyor. iki bin on iki bin on beş arası bir yerdedir yani diye tahmin ediyorum. Tam yılı hatırlamıyorum. Yine benzer koşullar altında bir yarışmaydı. Az kişinin katıldığı. Çok ölü dalga vardı o sene. Benim yüzdüğüm sene. Sudan böyle masmavi bir şekilde çıktım. Ve hani çıktım, iki kişi koluma falan girdi. Bayağı başım dönüyordu. Birçok kişi de o sene öyleydi. Sonra şezlonga yatırdılar işte. İki saat falan orada şezlongdan kalkamadığımı hatırlıyorum. Sabah altı buçukta şu anda Kaş'ta gümrük kapısının önündeyiz. E, sporcular şu anda burada buluşuyor ve pasaportlarını alıyorlar. Daha sonra tekneye geçecekler. Sonra da yedi buçukta tekne Meis'e doğru hareket edecek. Bakalım. Heyecanlıyız.
Alıyor mu hepimizi? Sığdık mı? Tamam, hadi bak. Çek.
İdil Yurdakul. Aktif olarak üç senedir suyun içindeyim. İkinci defa Meis Kaş yüzmem. Geçen sene çok keyif aldım. Tadı damağımda kaldı. Çok keyifli sular. Sıcak, su güzel, su kalitesi güzel, su altı yaşamı güzel. Ben geçen sene yüzerken üç saatte bitirirsem hedefim bu, çok iyi hissedeceğim dedim. Tam üç saat bir dakikada işte merdivenin üstündeydim. Ve vay be, yaptım, gerçekten yaptım.
Merhaba, ben Kıvanç Oktaş. Yaklaşık üç senedir Yüzme İdman Yurdu ile yüzüyorum. Bu benim bu mesafedeki ikinci yarışım olacak. Kelebekler Vadisi Fethiye yüzmüştüm. Bu tabi ondan bir kilometre daha uzun. Tükenmeden bitirdiğim her durum vay be dedirtecek. Çünkü yani şu anda bile şöyle bakınca burası yüzülür mü diyorum. Dolayısıyla aslında bitirdiğim her koşul, iyi bitirdiğim, sağlıklı bitirdiğim her şey bana vay be dedirtir.
E, ismim Barış Sarıalioğlu. E, yaklaşık üç dört yıldır yüzüyorum. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı e, yarışlarına katıldım. E, hocam sıkıntılı bir durumdayım ben, antrenman yapamadım e, iş yüzünden e, diye o sağ olsun beni tuttu, düştüğüm yerden çekti çıkardı. Yüzme dolayısıyla benim spora devam etmemi sağladı. E, bütüncül olarak vücudumu hissettiğim ve mental olarak da kendimi çok iyi tanıdığım bir alan açtı bana.
E keza organizasyon da öyle. Yani büyüyebilen bir organizasyona sahip olmadığı için hep böyle az kişinin katıldığı, daha butik. Aynı zamanda nazlı da bir organizasyon yani burası. E, o yüzden de büyüyemiyor. İşte e, vizesi ayrı dert, kayıt ücreti ayrı dert. İşte yedi kilometre yüzeceksin ve zorlu bir parkur, buna hazırlanmak, antrenman yapmak ayrı dert. Başka bir yüzme yarışı kaydoluyorsun, gidiyorsun, yüzüyorsun. Burada biraz böyle şartlar zor ama zaten bu yarışı da güzel yapan nokta da o yani. Hani e, ulaşılamaz bir noktada. Aynı zamanda iki tane devletin arasında olan bir şey. Çok keyifli yani bence e, Türkiye'de yapılmış en güzel e, yüzme organizasyonlarından bir tanesi diyebilirim yani.
Arada bir üç buçuk kilometre parkuru, plajda burada başlayıp bitecek olan bir kilometre parkuru var ve çocuklar için, elli çocuk için yaptığımız yüz elli metrelik kısa bir parkur da olacak.
Önemli olan konu bu yarışa nasıl hazırlandığımız. Yani biz antrenmanı yarışa fokusluyoruz. Burada yüzüp yüzmememin bir önemi yok. Nasıl antrenman yapıp yapmadığının önemi var.
E, merhaba herkese. Azra Atılgan ben, mimarım. Yaklaşık bir sene önce Yüzme İdman Yurdu'na katıldım. Rota böyle her bakışımda ay çok kısaymış diyorum. Sonra biraz daha bakıyorum, diyorum ki yok ya bayağı uzun bu, yüzülmez. Sabah uyanıyorum, bakıyorum yukarıdan hafif, diyorum ki tamam çok kısa yüzülür. Böyle git gel git yaşadığım bir birkaç gün oldu. Takım olmak çok güzel. Burada takım olmasaydım muhtemelen böyle bir şeyin altına asla girmezdim. Vay be ben ne kadar güçlüymüşüm demek için <laughs> yüzeceğim.
Ee, Ben Tarık Özdilek, altmış dokuz yaşındayım. dört yıldır yüzüyorum. Daha önce hemen hemen bütün açık su yarışlarına katıldım. Orada çıkış anındaki e, durumdan büyük keyif alacağımı umuyorum. Vallahi iki tane şey söyleyebilir. Bir, keşke daha erken başlasaydın der. İki, iyi ki başlamışsın der.
Merhaba, Caner Cennetoğlu ismim. altı aydır Yüzme İdman Yurdu ile birlikte antrenmanlar yapıyorum. Bu benim ilk açık deniz yüzüşüm olacak. İlk heyecan, yani daha doğrusu ilk tecrübe. Aslında e, denize çok e, yakınım. Amaç bitirmek zaten. E, dolayısıyla e, kendi adıma güzel bir anı olsun, eğlenelim. E, bundan sonra da önümüzdeki sene en azından biraz daha iddialı olabilecek bir tecrübe edinmiş oluruz.
Yetişkinlik döneminde spor yapan insanların, fiziksel aktivite ve egzersiz yapan insanların artmasını, işte daha fazla maraton koşanların, daha fazla triatlon yapanların, işte yüzme yarışmalarına daha fazla katılan insanların sayısının artmasını çok olumlu buluyorum. Fakat burada hani hizmet alan, aslında her birisi, her sporcu, her yarışmaya katılan sporcu bir hizmet alan taraftaysa, hizmet verilen tarafların az olduğunu, eksik olduğunu e, düşünüyorum. E, çünkü hani baktığım kadarıyla bazı noktalarda işte biz de e, bu işin hani teknik insanları olarak biraz azınlık olarak kalıyoruz. Bu da beraberinde aslında bir istilayı getiriyor. Yani e, işte bazı sporların, yani örneğin bir yüzme sporunun kendi içerisinde belli bir süredir getirdiği e, kültür var. Hani elden ele ulaşan usta çırak ilişkisiyle el verilerek kazanılan, bu gerek yüzücülük anlamında olsun gerekse antrenörler anlamında olsun, o ekosistemde çatlaklar meydana gelmeye başlıyor. E, bu sefer işte konular bağlamından kopabiliyor. E, antrenman kavramı birazcık daha e, değeri düşer bir hale geliyor gibi bir risk görüyorum. Kalıcılığın, e, bu spor kültürünün bu zamana kadar gelmiş işte tırnak içinde old school kültürün yeni bilgilerle harmanlanıp geleceğe gitmesini düşünüyorum. O yüzden de teknik insanlara, gerçekten antrenörlere ve beden eğitimi okumuş, e, antrenörlük yapan insanların daha fazla e, kitlelerin sporuyla uğraşacağı alanlara yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle artıları var bizim yaptığımız işin. E, biz yüzlerce insana sporu sevdirebiliyoruz. İşte spor ekipmanı aldırabiliyoruz, seyahat ettirebiliyoruz, işte yarışmalara katıldırabiliyoruz, havuzlara üye, tesislere üye yaptırabiliyoruz ve müthiş bir ekonomi yaratıyoruz.
Türkiye'deki yüzücü sayısı ya da elit yüzücü sayısı ya da elit sporcu sayısı belli. Bunun altını kitlelerle, kitlelerin fiziksel aktivite ve sporuyla bizim e, doldurmamız gerekiyor ki o en üst e, seviyeyi daha yukarıya taşıyabilelim.
Merhaba, ben Okan, Okan Pala. Meis Kaş benim hep hedef yarışlarımdan. Hatta pandemi patladığında Meis Kaş yarışına kayıtlıydım. Yüzme bireysel bir spor gibi görünüyor ama yani bu takım olarak antrenman yapmanın, takım olarak yarışmanın, yarışmalara hazırlanmanın, yarışmalara katılmanın ne kadar müthiş bir şey olduğunu keşfettim.
İsmim Zeynep, mühendisim. Kendi işimi yapıyorum. Yaklaşık Aralık ayından beri Yüzme İdman Yurdu ile birlikte yüzüyorum. Benim için çok keyifli bir deneyim. Ee, daha önce yüzüyordum ama öyle kendi halimde yüzüyordum. Ee, bu yarışın benim için şöyle bir önemi var. Ben yüzmeyi hemen hemen burada öğrendim. Çocukluğumdan beri Kalkan'a geliyorum. O yüzden bu deniz benim için çok değerli. Böyle bir şey deneyimlemek istedim. Yüzme İdman Yurdu da buna vesile oldu. Açıkçası çok mutluyum. Vay be, yüzdüm diyeceğim ya. Oradaki çiçekleri falan gördüm, morları bilmem neleri. Hafif panik yaptım, hafif hızlı oldum, biraz yavaşladım. Galiba biraz fazla yüzdüm ama ya sonunda geldim.
Ee, yani muhteşem denizler var ülkemizde ve muhteşem yarışlar var. Ee, bu parkurları boş bırakmamamız gerekiyor. İşte Kaş Meis yarışının bu sene yapılıyor olması, böyle sürüncemeli bir pozisyondan da geçip yapılıyor olması, e, bunlar böyle e, işte para kazanmak için ya da itibar kazanmak için yapılacak işler değil. O yüzden hani bu sene bunu yapan organizasyonun da niye yaptığını ben biliyorum. O az evvel bahsettiğim old school kültürüyle yapıyorlar. Kaybolmasın yani, on dokuz senedir yapılan bir iş var burada. Sürsün mantığıyla yapıyorlar. O yüzden bu çok değerli.
İşte bunun değerli olabilmesi için ve ülkemizdeki diğer parkurların da değerli halde kalabilmesi için parkurların yaşaması lazım. Parkurları insanlarla yaşar. O yüzden parkurları boş bırakmayalım. Bütün parkurlarda yüzelim. Bu iş harika bir beş on beş yıl böyle doya doya yüzülebilecek, yapılabilecek bir iş. Yani atıyorum ilk bir iki sene teknikleri öğrenmekle geçirebilirsiniz. Sonraki iki beş sene yarışmaların hepsini deneyimleyerek geçirebilirsiniz. O kadar çok yarışma var. Sonraki yıllar biraz dereceler üzerine düşünülebilir. Yani çok rahatlıkla böyle yeni yeni keşiflerle bir on on beş yıl boyunca yapılabilecek bir iş.
Kıvanç'ı da kaybettim. Kıvanç da şeyini de kaybetti. Biz onu bekledik.
Şeyleri çıkmamış.
Evet.
İkinci olarak e, biraz aslında insan ilişkilerine de dayanıyor. Yani hani ekonomik olarak işte insanların bu işe zaman ayırıp işte burada bir yarışma varmış, ona göre biz de pozisyon alalım, buraya yüzücüler gelecekmiş gibi aslında biraz daha e, ilerici bir noktadan düşünmeleri iyi olur işletme sahiplerinin ya da buradaki yerel halkın tabii ki. E, bunun yanına mutlaka insan ilişkilerini ben ekliyorum. Yani mesela çok tur yüzme idman yurdunun içinde de konuştuğumuz alkışlama kültürü. Yani işte e, insanların gelip yarışma çıkışını izlemesi herhangi yarışmanın yapıldığı bir yerde ve yarışanlara aferin lan süpersiniz vallahi helal olsun ben de aslında yüzerdim oradan buraya ama işte işi bırakıp gelemedik demesi. Ya da bir lokantaya gittiğinizde orada yemek yerken e, işte çalışanla sohbet edip bunlarla zaten karşılaştığımız da hikayeler. Hani başarılar dilemesi. Hatta e, parkur birincisi hanımefendi bir tane yemek yediğimiz yere ödülünü bırakmış, hediye etmiş. Ben de oradaki abiye şey dedim, bak Michelin yıldızından bile daha önemli bir hediye dedi. Dedim, hakikaten öyle dedi. E, restoranda baş köşeye koymuş onu.
Ya geldi dört tane yabancı misafirimiz. Biri Türktü tabii. Kızı ikinci olmuştu kendi yaş grubunda. Ee, kadın da herhalde bunu artık e, ödül olarak mı kazandı, hediye mi edildi bilmiyorum da. Ben de onlarla güzel konuştum, ilgilendim. Beğendiler, giderken bunu bana hediye etti.
E, bu birliktelikler çok güzel. Yani her şeyden önce bunun sporcuya atletik olarak bir katkısı yok. Ama bunun işte sporun birleştirici gücüne çok büyük katkısı var. Çünkü işte küçük bir yerde, belki e, turizmle işlemeyen bir yerde bile bir spor müsabakasıyla beraber dünyanın ya da Türkiye'nin birçok yerinden insanlar oraya geliyor. Ve orada bir kültür alışverişi oluyor. O kültür alışverişinin de kendi içerisinde getirmiş olduğu e, yeni rafine kültürler, rafine işte hayat görüşleri, e, güzellikler katıyor yani. Bunlar her zaman ilerici ve güzel olduğu kanaatindeyim ben.
We are cold. We are dark in here. You ignore me no longer here. All the things I have are captivated. All the things you say contaminated.
Abi var ya, bazen inanamıyorum ya. Oradan oraya insanlar nasıl yüzebiliyorlar? Gerçekten anlayamıyorum. Yalanmış gibi geliyor yani. Bir kendimde de inanmıyorum. Ben nasıl oradan oraya yüzdüm? Böyle buradan bakınca bir garip.